Merhaba güzel takipçilerim, güzel YouTube ailem. Hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Hepinizden Allah razı olsun diliyorum. Beğenip yorum atıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Sağ olun, var olun. Sizin sayenizde buralara kadar geliyorum arkadaşlar. Umarım hep mutlu olursunuz. Bütün şifalar sizi bulur diliyorum dostlarım benim. Kanalıma abone olup zil bildiriminin tümünü işaretleyerek ve videomu beğenen herkes niyetimize de dahil olmuş oluyor arkadaşlar. Biraz önce içtim. Bu kahve falını sizin niyetinize, şimdi sizin niyetinize kapattım ve sizin niyetinizi açacağım. Bakalım bugünkü yeni kahve falı yorumumuzda neler çıkacak. Açıyorum güzel dostlarım. Evet. Bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim içini, siz de görün bakın. Bakın bu fincanınızın içi. Bakalım neler çıkacak güzel dostlarım. Biri sizi böyle cimciklemeye çalışacak arkadaşlar. İşte şunu yap, bunu yapma, bunu et, bunu etme. Yani sanki böyle e, cimcikleyerek sizi uyaracak bir kişi. Ama siz yine bunu tınlamayacaksınız, dinlemeyeceksiniz. Yani güzellikle de uyarabilir. Yani neyin cimcikliyorsun yani? Ne yapıyorsun sen? Yani bunu büyük bir şekilde uyarıp kızacaksınız bu kişiye. O sizi cimcikleyecek, siz de onu kızacaksınız arkadaşlar. Sanki ben neyin ne olduğunu bilmiyorum da hani bana uyarıyorsun. Bir de sert bir şekilde uyaracak sizi yani öyle söyleyeyim. Siz de onu sert bir şekilde uyaracaksınız. Burada kocaman bir kuğu var. Bu kuğu tam da yanınızda duruyor arkadaşlar. Hem de büyük bir kuğu. Bu kuğu size uçarak geliyor. Bembeyaz, tertemiz bir kuğu. Yani yeni bir yol, yeni bir sayfa açacaksınız kendinize. Bu yeni yol, yeni sayfa senin için çok özel, güzel bir sayfa olacak arkadaşlar. Yani bu saatten sonra daha bir özen göstereceksiniz hayatınıza. Düşmanları görmeyeceksiniz, dostları göreceksiniz. Kötüleri çıkarıp iyileri tutacaksınız. Yani yeni bir dönem başlıyor sizin için yani. Öyle söyleyeyim size güzel dostlarım. Çok fazla böyle aynı rüyaları görüyor musunuz? O rüyalar arkadaşlar size bir şeyleri böyle sanki uyarıyor. Yine onlara bir dikkatli olun derim güzel dostlarım. Kendinizden çok fazla ödün veriyorsunuz karşı tarafa. Ve çok fazla ödün verdiğiniz için de e, bu iş sizi yoruyor arkadaşlar. O yüzden kendinizden çok fazla ödün vermeyin birine yani. Haddinden fazla ödün vermeyin. Birbirinize çok fedakarlık yapıyorsunuz ikili ilişkilerde. Bu çok güzel bir şey. Ufak bir işiniz var. Bunu hallettikten sonra arkadaşlar evlilik yolu gözüküyor. İlişkisi olan, sevgilisi olanlara sesleniyorum. Evlilik yolu yolda. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için dostlarım.
Bu aralar biraz dikkatsizlik var arkadaşlar üzerinizde. Ve bu biraz sizi çok etkilemiş. Yani işinize adapte olun. E, dikkati elinize alın derim arkadaşlar. Dikkat bir dağılırsa belki bir daha da toparlayamaz hale bile gelebilirsiniz. O yüzden çok dikkat edin. Rahata kavuşuyorsunuz dostlarım. Yani çok az kalmış. Adım adım yavaş yavaş böyle huzura, rahata kavuşuyorsunuz arkadaşlar. Şu an iki tane zorluklarla uğraşıyorsunuz. Bu iki zorluktan kurtulacaksınız dostlarım. İki tane zorluk var karşınızda ama kurtuluyorsunuz. Uzak durmanız gereken e, birkaç kişi var. Bunlardan uzak durun derim güzel dostlarım. Yani onu net söyleyeyim size. Eğer uzak durmazsanız daha da bir üzüleceksiniz. Çok sıkıntı çekiyorsunuz ama merak etmeyin, bunun mükafatını fazla fazla alacaksınız. Yani bu çektiğiniz sıkıntıların mükafatını dediğim gibi fazla fazla alacaksınız. Büyük bir şansı yakalıyorsunuz dostlarım. Hadi hayırlısı sizin için. Çok özel, güzel, büyük bir şansı, başarıyı yakalıyorsunuz. Size karşı böyle kötü duygu besleyen iki yüzlü bir arkadaşınız var. Sizin kafanızı karıştırıyor. Bundan şüphelenin. Dikkatli olun, takip edin. Yalancı, riyakar bir insan bu. Onu net söyleyeyim, hissedeceksiniz zaten arkadaşlar. İş yerinde çok özel, güzel bir proje sergileyeceksiniz. Ve ne var ne yok ortaya hepsini döküyorsunuz. Yani gücünüze güç katacaksınız. İş yerinde daha yüksek yerlere gelebilirsiniz güzel dostlarım. Girişimci bir işe girişeceksiniz. <coughs> Yani bu iş senin için çok özel. <coughs> Pardon dostlarım, güzel bir iş olacak. Serbest meslek, ticaretle bir atılım yapıyorsunuz. Ve sonunda karınız yükseliyor. Yani bu iş bir anda olacak yani, öyle söyleyeyim size. Sıkıntıları bir kenara atıyorsunuz. Yeni yol, yeni sayfa çiziyorsunuz arkadaşlar. Çevrenizdeki insanları da tek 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 hepsini böyle bir bakıp ona göre de bir karar vereceksiniz güzel dostlarım. Ama siz her zaman moralinizi yüksek tutun. Yani yapmanız gereken her şeyi bu sefer daha özel, daha güzel bir şekilde yaparsınız dostlarım. Dostlarım burada büyük bir <coughs> bahçe var. Yani bu bahçenin içine oturmuş böyle düşünüyorsunuz, düşüyorsunuz ama sonra düşünmeyeceksiniz. Yani o bahçe, yani renkli iç açıcı bahçe sizi kurtaracak. Yani rahat bir nefes alacaksınız güzel dostlarım.
Ailenizle ilgili ufak bir <clears throat> sıkıntınız var. Diyorsunuz ailem bana niye yanlış yaptı, niye şöyle yaptı, niye hakkımı yedi? E, farklı bir sebep var bunun altında yatan. Bunu öğreniyorsunuz arkadaşlar. Neyin ne olduğunu öğreneceksiniz güzel dostlarım. Kilolu bir kadın var ama midesi çok şiş böyle yani mideyle alakalı bir problem de yaşıyor. Yani neyse midesi balon gibi şişiyor yani. E, bu bayanın bir endoskopi yaptırması, midesine baktırması lazım. Belki farklı bir şey var, Allah korusun. Ama ihmal etmeyin arkadaşlar. Yani yok geçerdi şöyle böyle uzatmayın yani, gidin doktora. Burada bir yüzük parlıyor. Yani böyle azar azar, adım adım parlıyor. Yani yavaştan yavaştan e, yüzüğünün size doğru geliyor dostlarım. Öyle söyleyeyim size. İki kişi evlenecek. Bu evlendiklerinden sonra gelip sizin moralinizi bozacak. Tanıdığınız iki kişi. Evleniyor ama sizin moralinizi bozuyor. <coughs> Biri size önemli bir haber gelip verecek. Yani biriyle alakalı size bir haber getiriyor, bir haber uçuruyor, büyük bir dedikodu. Bayağı şaşıracağınız büyük bir dedikodu geliyor yani, öyle diyeyim size. Çok durgunsunuz şu anki süreçte. Böyle bir hareketlenmeniz lazım arkadaşlar. Geleceğinizi daha iyi olması için durgunluğu bırakın, geçmişi bırakın, hızlanın. Sadece ileriyi düşünün. Gerisi teferruat güzel dostlarım. Şöyle söyleyeyim, bir parayla ilgili bir e, oynama olabilir hayatınız. Yani birisinin paranıza gözleyebilir, sizinle oynayabilir. Çok dikkat edin, para zaten kolay kazanılmıyor. Ama dikkatli olun derim dostlarım. Tüm enerjinizi, tüm gücünüzü birine vereceksiniz. Sırf onun hayatı düzene girsin, güzelleşsin diye. Evet, hayatın durgunlaşması gidecek, güzelleşecek ama sonra bu insan size riyakarlık, yalancı yapacak arkadaşlar. O yüzden e, iyilik yapacağınız insana da e, çok dikkat edin derim güzel dostlarım. Bu da cam kırıkları var. Ama bu cam kırıkları zaten birleşmez. E, birisinin camlarınızı kırmış ama tekrardan gelip birleştirmek istiyor. Siz de kabul etmeyeceksiniz. Evet, haklısınız. Bence de kabul etmeyin. Camı kıran bir daha kırar. Ama çok pişman biri yani, onu söyleyeyim size.
Birisiyle konuşmak için böyle can atıyor. Yani size o kadar çok e, hoşlanıyor ki konuşmak için can atıyor. E, gelip açılacak size bir kişi var arkadaşlar. Onu söyleyeyim, söyleyeyim size. Çok olumlu geri dönüşler alacaksınız birinden. Yaptığınız yatırımlardan çok güzel geri dönüşler alıyorsunuz güzel dostlarım. Maddi manevi çok büyük bir destek göreceksiniz birinden. Ve bayağı böyle bir de sevineceksiniz. Hem maddi hem manevi destek göreceksiniz dostlarım. Size çok güzel bir kapı açılıyor arkadaşlar. Hem de böyle kulpu çok büyük bir kapı. Yani büyük bir kapı açılıyor. Bunu iyi değerlendirin derim güzel dostlarım. Sevdiğiniz insanların size çok ihtiyacı var. O yüzden dimdik ayakta durun. Geriye bakmayın. Her zaman ileriye bakın. Çünkü onlar sizsiz yapamaz, siz de onsuz yapamazsınız. iki iki dört dostlarım yani. Zor duruma düşeceksiniz. Bir konudan dolayı. Ama sonra rahatlayacaksınız arkadaşlar. Yani o zor durumdan kurtulacaksınız güzel dostlarım. Vücut ağrılarınız var mı arkadaşlar? Yani bayağı bir kronik yorgunluk, vücut ağırlığı. Bakın bunları ihmal etmeyin. Büyük ihtimal sizde vitamin eksikliği var. D vitamini, B on iki olabilir. C vitamini, bunları ihmal etmeyin derim güzel dostlarım. İçinizdeki yara bir türlü dinmiyor, bir türlü kaybolmuyor. Yani ilaç sürseniz de geçmiyor. Bu sefer ama büyük bir ilaç gelecek. Yani sizin o yaranızı kurtaracak. Çok özel, güzel biri çıkıyor karşınıza güzel dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Arkanızdan konuşan birkaç kişi var. Bunlar artık arkanızdan konuşmayacak. Yani neyin ne olduğunu öğrenecekler. Yani bu kişileri gaza getirmişler. Ama artık arkanızdan bu kişiler konuşamayacak yani. Çünkü haddini bildireceksiniz. Herkesin bir kırmızı çizgisi var yani. Bence de yani. Eski aşkınıza <clears throat> tekrardan dönüyorsunuz dostlarım. Çünkü o sizsiz, siz onsuz yapamazsanız yani bu iş tekrardan tatlıya bağlanıyor. Aranıza ciddi ciddi <clears throat> konularda dönecek yani. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için dostlarım.
Gözü göz olmayan, <coughs> pardon arkadaşlar, gözü göz olmayan burada bir erkek var. Yani bu erkeğin gözü göz değil. Saçma sapan şeylerle uğraşıyor, başka işler yapıyor. Yani bu insan sizinle gelip konuşmak isteyecek, hemen kestirip atın. Sakın ha sakın bu insanla muhatap olmayın. Onu söyleyeyim size. Burada sorunlu bir tip var. Sorunlu olan tipi sonradan fark edeceksiniz sorunlu olduğunu. İlk başta iyi zannetmişsiniz ama sonradan anlayacaksınız <clears throat> ve geri çekileceksiniz. Bir konudan dolayı kendinizi böyle baskı altında hissediyorsunuz. <coughs> Pardon dostlarım, gıcık tuttu, kusura bakmayın falda olduğu için. Devam ediyorum. Bir konuda kendinizi dediğim gibi baskı altında hissediyorsunuz. Biraz çaresizlik var üzerinizde arkadaşlar. Hiç de öyle zannetmeyin. Her şeyi oluruna bırakın. İlla ki bir şeyin de bir çözümü vardır. Yapamıyorsanız birinden destek alın ki o baskıdan kurtulun yani. Birine söyleyin. Baktığınız abartı bir şey. Birine söyleyin arkadaşlarım yani. Öyle söyleyeyim size. Geçmişi artık bıçak gibi kesiyorsunuz arkadaşlar. Geleceğe odaklanıyorsunuz. Dediğim gibi geçmişi kapatıp geleceğe yatırım yapıyorsunuz ve geleceğe doğru odaklanıyorsunuz arkadaşlar. Önemli olan zaten gelecek. Geçmiş değil yani. Biraz unutkanlık gördüm sizde. <clears throat> Bu aralar bu unutkanlıktan e, bir doktora gidin, ihmal etmeyin arkadaşlar. Ama unutkanlık var yani, onu söyleyeyim size. Bakalım e, tabakta neler çıkacak dostlarım. Şöyle sallayalım. Evet. <clears throat> Büyük bir size e, iş teklifi geliyor arkadaşlar. Bunu iyi değerlendirin derim. Yani size çok özel, güzel bir iş teklifi geliyor. Dileğiniz sağ salim gerçekleşebilir. İki el tekrardan birleşiyor. Yani ayrılmış iki el var. Bunlar tekrardan birleşiyorlar güzel dostlarım. Bakın bu da tabağınızın içi. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar sizin güzel giden hayatınızı, rutin giden hayatınızı bozmaya çalışan üçüncü, dördüncü, beşinci kişiler var. Hem çevrenizde, hem akraba, hem iş yerinde. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Kimseyi hayatınızın düzeninizi bozdurmayın. Yok o küsermiş, yok o benden büyükmüş. Tınlamayın. Önemli olan sizin hayatınız. Gerisi teferruat.
Yalnız olanlara sesleniyorum. Kendinizi mutsuz hissediyorsunuz ama bir yönden de iyisiniz arkadaşlar. Rahatsınız. Yani öyle diyen de oluyor. Yalnızlık daha iyi. İşte kimseyle ne uğraşacağım. Carttı curttu. Ama yalnız kendi kafanızı dinleyin. Neyin ne olduğunu zaten daha da iyi bir göreceksiniz arkadaşlar. İkili ilişkilere sesleniyorum. Üçüncü kişiler sizi çok etkiliyor. Bunlara aldanmayın. Bunlara kanmayın arkadaşlar. Zorunuza gidecek birkaç laf duyacaksınız birinden. Çok şaşıracaksınız. Sizden yaşça büyük bir kadın. Sizin zorunuza gidecek birkaç kelime kullanacak. Ve bundan ee, bayağı böyle bir etkileneceksiniz. İlişkisi olmayan yalnız olanlara sesleniyorum. Yeni bir ilişkiye yelken açıyorsunuz. Geçmişi bir kenara bırakıyorsunuz. Yeni bir yelken açıyorsunuz arkadaşlar. Geçmişe takılıp kaldığınız sürece acıyı çekersiniz. Dinmez yani. Birine karşı inancınız çok fazla azalmış. Çünkü bu insan size sürekli yalan söylediği için inanmıyorsunuz artık. Ne dese de inanmıyorsunuz. Belki de o doğru ama yani inandıramıyor. Çünkü güvensizlik problemi yaşatmış bu insan size. Yani bu biraz zor arkadaşlar. İyi düşünün, iyi taşının derim dostlarım. Aşıyorsunuz arkadaşlar sınırlarınızı. Sınırlarınızı aştıktan sonra daha da bir düzene girecek. Böyle bir kendinizi toparlayıp bir özgüveniniz tekrardan yerine gelecek güzel dostlarım. Birini hiç ciddiye almıyorsunuz. Ama sonradan bu insanı ciddiye almaya başlayacaksınız. Yani meğersem bu doğru insanmış, yalan insan değilmiş. Yani ciddiye alacaksınız bu kişiyi sonradan. Moraliniz çok düşük. Yani hem kendinize yapıyorsunuz hem başkalarına böyle zulüm ediyorsunuz. Ailenize, iş yerine, çevreye olabilir. Yani moraliniz çok kötü olsa bile gülün derim arkadaşlar. Gülmek insanın zaten bazen hastalığını bile yendiriyor yani, öyle söyleyeyim. Hep gülün. Burada bir ev taşıma olayı var. Sizin mi artık başkası mı bilmiyorum ama burada bir ev taşıma olayı var. Umarım mutlu olduğunuz evde <clears throat> yaşarsanız güzel dostlarım. Biriyle orta yolu bulacaksınız. Hep kavga, hep gürültü, hep kavga, gürültü. Artık uzlaşıyorsunuz ve orta yolu da buluyorsunuz güzel dostlarım. Çok güzel bir melek var burada. Yani kanatlarını açmış bir şekilde size doğru bir gelen melek var. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için güzel dostlarım.
Ufak tefek e, sizin hayatınızı böyle karıştırmaya, bozmaya çalışan birinin kim olduğunu takip edip e, buluyorsunuz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Arkadaşlar hak yerini buluyor. Adalet yerini buluyor. Size yapılan haksızlıklar tek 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 hepsi ortaya çıkıyor. Hepsi cezasını çekecek. Cezasız kalmayacaklar. Hiç de merak etmeyin güzel dostlarım. Birine çok fazla ödün veriyorsunuz. Onu büyütüyorsunuz gözünüzde ama öyle değil, tam tersi. <clears throat> Siz gözünüzde büyüte büyüte bu farklı farklı şeylere yönelecek. Onu diyeyim size. Ufak bir görev değişikliği olabilir iş yerinde ama bu yine sizi e, düzeninizi bozmayacak. Öyle bir değişiklik. Ufak tefek yani. Hayatı alt üst olmuş biri sizden gelip yardım isteyecek. Siz buna yardım etmeyeceksiniz. Çünkü neden? Zamanında da siz ondan yardım istemişsiniz. O size yardım etmemiş. Böyle de e, değişik tipler yani. Öyle söyleyeyim size. Size karşı böyle kötü duygular besleyen biri var. İki yüzlü. Yani yaklaşımlarıyla kafanızı zaten karıştırmış son zamanlarda. Şüphelenmişsiniz. Şüpheleriniz boşa çıkmayacak. <clears throat> Onu göreceksiniz zaten. Siz büyük bir başarı yakalayacaksınız arkadaşlar. En güvendiğiniz dostum, arkadaşım dediğiniz kişi sizi çok kıskanacak. O zaman sen de o başarıyı yakala, çalış, çabala. Çalışıp çabalamadan zaten hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Öyle değil mi? Herkesin çalışıp çabalaması lazım. O zaman kıskanmayacaksın işte. Karşınıza birkaç tane engel çıkacak ama siz bunları atlatacaksınız. Çünkü çok güçlü gördüm ben sizi. Bunları hallediyorsunuz. Moralinizi her zaman yüksek tutun dostlarım. Zincirlerinizi kırıyorsunuz artık. Gidip konuşuyorsunuz karşı tarafla. Bağlısınız, bağlısınız ama artık artık bağlı değilsiniz. Ağzınızdaki o düğümü çözüyorsunuz. Ve gidip karşı tarafla tık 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 her şeyi konuşuyorsunuz, açıklıyorsunuz dostlarım. Evet arkadaşlar, genel kahve falı yorumumuzu yaptım. Ee, ben de burada arkadaşlar nefes tüketiyorum. Falınıza bakıyorum, yorumluyorum, sırf siz mutlu olun diye. Beğenmeden sakın ha sakın çıkmayın arkadaşlar. Yani emeklerimin karşılığını videomu beğenerek verin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.